Merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli, yapımı oldukça pratik, harika bir kış tatlısı hazırlıyoruz. Mandalina soslu sütlü irmik tatlısı. Sulu ve tatlı olan mandalinaları bol su yıkayın ve ortadan ikiye keserek sıkacak yardımıyla suyunu çıkartın. Eğer sıkacağınız yoksa isterseniz sıkarak da suyunu çıkartabilirsiniz eğer mandalinalarınız suluysa. Ama tatlı olmalarına özen gösterin. Ben bu şekilde sıkarak iki su bardağı kadar mandalina suyu elde ettim. Mandalina yerine isterseniz portakal suyu veya vişne suyu da kullanabilirsiniz. Şu an mandalinanın tam mevsimi ve bolca var. Sıkacağın üzerindeki tortuları bu şekilde kaşık yardımıyla ezin ve bardağı doldururken de bir tane süzgeç kullanın ki fazla tortusu gelmesin. İki bardağı da aynı şekilde dolduruyorum. Çok lezzetli ve bol vitaminli harika bir tatlı oluyor. Bir tane tencere içerisine iki yemek kaşığı dolusu nişasta, yarım çay bardağı toz şeker ve sıkmış olduğum iki su bardağı mandalina suyunu alıyorum. İyi bir şekilde karıştırıyorum. Mutlaka güzelce karıştırın ki nişasta tortusu olmasın. Daha sonra ocağın üzerine alalım. Ocağın üzerinde de devamlı karıştırarak koyu kıvamlı bir sos hazırlayalım. Mutlaka devamlı karıştırın yoksa tortu kalır. Kıvam bu şekilde, artık ocaktan alabilirsiniz. Kullanacağınız kalıbı sudan geçirin ki kolay bir şekilde kalıptan çıkartın. Sosumuzun tamamını borcamın tabanına dökelim ve bu şekilde sağlayarak buzdolabında sütlü irmik harcını hazırına kadar bekletelim. Başka bir tencere içerisine bir litre sütümü alıyorum. Üzerine bir su bardağı irmik ve aynı bardakla bir su bardağı da toz şeker ilave ediyoruz. İsterseniz şeker miktarını azaltabilirsiniz. Karıştıralım ve ocağın üzerine alalım. Ocağın üzerinde devamlı karıştırarak iyi bir şekilde pişmesini sağlayalım. Bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ettim. O görmüş olduğunuz sarılık hemen eriyor zaten. Hızlı bir şekilde karıştıralım. Kıvama geldiği zaman da bir paket vanilya ilave edelim ve iyi bir şekilde karıştıktan sonra göz göz olmasını bekleyelim devamlı karıştırarak. Zaten göz göz olunca ocaktan alıyoruz ve ocaktan alalım. Hazırlamış olduğumuz mandalina sosun üzerine sütlü irmik tatlının tamamını dökelim ve bir spatula ile düzeltelim. Hafif sallayarak tam düzgün olmasını sağlayalım. Zaten tam tutan harika bir tarif oluyor arkadaşlar.
Kıvamı, rengi harika oluyor. Üzerini kapatalım ve buzdolabında en az üç dört saat dinlendirelim. Tatlım dinlendi. Üzeri kurudu, görmüş olduğunuz gibi kabuk tuttu. Sütün kendi kaymağı zaten. Uygun bir servis tabağı yardımıyla ters çevirelim. Renginin güzelliğini görüyorsunuz. Kolay bir şekilde kalıptan çıkıyor zaten. Fazla olan kısmını alıyorum. Daha düzgün dilim çıkarmak için. Hiçbir şekilde dağılma olmuyor arkadaşlar. Tadı harika, sunumu da çok şık. Sizlere kıvamını yakından göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde. Çok sert değil, çok yumuşak değil. Rengini de görüyorsunuz. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.